Arkadaşlar, bugün 19 Haziran 2025. Oğul çıkma döneminin son haftasındayız. Son zamanlarındayız. Arkadaşlar, şimdi iki tane küçük oğul göstereceğim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi burada, yukarıda. Bir tanesi de burada arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 çerçeve falan bu oğul var. Bir çerçeve civarında da bu oğul var. Şimdi arkadaşlar, bu iki oğulda da kraliçe var. Bu iki oğulu birleştirerek aynı anda alacağım arkadaşlar.